Merhaba arkadaşlar. Bir duyuru ile birlikteyiz. Ne duyurusu? Ee, bugün canlı yayın yapacağız. Yani herkes biliyor bunu.
İşte hadi bilerek her şeyi mahvet bakalım.
Canlı yayın olacak bugün arkadaşlar. Ee, izlemek istiyorsanız dediğim gibi. Hani adreslerimizi vereceğiz şimdi. Bayağı bir yorgunum şu an.
Good luck.
Ama yine sizleri kırmayacağım.
I will find you. And I will kill you.
Ve hani yine yayın yapacağım. Belki yemek yemedim diye <clears throat> e, yorulmuş olabilirim. Yemek yerim de daha ateşli olacağım. E, yayın neden hani duyuru yapıyorum derseniz, e, duyuru hani insanların bilmesi için olan bir şey arkadaşlar. O yüzden yapıyorum.
Fitili ateşle.
Yayın bu sefer dokuzda değil onda başlayacak ve on birde bitecek. Bir saatlik bir yayın olacak. Hep böyle yapmayı planlıyorum artık. Hani hep böyle olacak. Bir saat yapacağız. Ee, biliyorsunuz yayını izlemek için <clears throat> e, adreslerimize ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında e, linkler var. Yayını onda oradan tıklayın, izleyin. Ee, birçok soru geliyor, sorunlar geliyor. Hani neden yayını onda, hani dokuzda başladığımda yayına birçok kişi bana soru soruyor. Hani nerede bu yayın, geldi geldi geldi. Şimdi onda başladığımızda yayına çok rahat bir şekilde başlayacağız. Tam zamanda yetiştireceğim yayını. Ee, duyuru yaptım. Linkleri altta bulabilirsiniz. Erişebilirsiniz. Kaçırmayın bu yayını. Evet, kaçırmayın altta. Evet, kaçırmayacaksınız. Kaçırmanızı istemiyorum. Hmm, evet, bu kadar, kaçırmayın. Ee, kaçırırsanız çok darılacağım ve artık kendimi e, artık her an hani beşinci kattan aşağı atabilirim. O durum arkadaşlar şu anlık işim yani. Ka- kaçırırsanız beşinci kattan e, aşağı atlayacağım arkadaşlar. E, <laughs> her an her an olabilir yani, benim hiç belli, sağ solum belli olmuyor. Evet. E, şimdilik bu kadar. Yayını izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yayına gelmeyi sakın unutmayın. E, bu duyuru bu kadardı. E, yayını kaçırsanız darılırım. Hatta kendimi kesebilirim her an. E, bıçak varsa keseyim. Ver bıçağı kardeşim. Yok bıçak. Bıçak yokmuş. Yok mu? Tamam. Başka var mı? He, yok. Nasıl yok ya? Manyak? Nasıl yok oğlum? Dur ben bir... Nerede? Nasıl bıçak yok ya? Dur bakayım. Ya bu mu var? He? Bu varmış. Evet. Bunu bulmuş arkadaş. Bakın bu varmış. Kerpeden. Kerpeden bulmuş. İyi, ne yapalım? Kerpeden de keseceğiz artık kendimizi. Başka yok dedi. E, bu varmış arkadaşlar. Bu varmış. Bununla bir türlü ben ee, cinsel noktaları koparabilirim sanırım. Sizden ayrısı. E, yayına gelmeyi unutmayın. İyi günler.